Başlayalım mı?
Hazır mısın? Başlayabilirsin kardeşim. Allah yardımcın olsun.
Arkadaşlar bakarız. Yine bakarsın.
Evet, etler sıcak. Evet, çok sıcak arkadaşlar. Çünkü sıcak sıcak, taze taze pişiyor. Ama bunu dert etmeyin. Zaten siz yiyorsunuz ya, gittiği yerde yine soğuyor. E kardeşimiz gayet güzel başladı. Umarım sonuna kadar böyle devam ettirir. E, çok güzel başladı. Evet, Kutlu Kutlu teşekkür ederiz. Evet, Yusuf Ercenk yakın bir zamanda. Evet, yutması güzel arkadaşın. Evet, hem TikTok hem Facebook aynı anda yayındayız. Selma, Selma Durmuş. Teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz. Evet, Eymen Erva. Yemin ederim her izlediğimde canım çekiyor demiş. Allah yardımcın olsun. Emre Mintaş. Desteklerin için sağ ol kardeşim. Emre Mintaş sağ ol kardeşim. Evet arkadaşlar, bugünün tek, daha doğrusu canlı yayınlı ilk ve son yarışmacısı. Çünkü biliyorsunuz artık canlı yayın zorunluluğu kalktı. E, canlı yayınsız yarışan e, yarışmacılarımız da oluyor. Evet, saat on ikide, daha doğrusu on birde gelip on ikide yarışması biten bir arkadaş vardı. Canlı yayınsız yarıştı. Saat birde iki buçukta bir arkadaş canlı yayınsız yarışmak istiyor. Bu şekilde devam ediyor. Evet, Gökhan Zayıf teşekkür ederiz efendim. Sizler nasılsınız? Evet, Hasan sıfır altı iki milyon beğeni gelirse dereye girer misin? Geçen defa bir milyon beğeni geldi. Beni dereye soktunuz. Evet, bu defa iki milyon beğeni gelirse, arkadaşlar iki milyon değil de üç milyon beğeni gelirse bu videoya söz dereye girip yüzeceğim. Hava da çok soğuk ha. Yüzülecek gibi değil. Evet, şu an beş bin beğeni var videoda. Evet, TikTok'tan. Oo, altı bin oldu. Yani dereye sokacaksınız beni bu soğukta. Tebrik ederim. Yaparsınız. Daha önce yaptınız, yine yaparsınız. Üf üf üf. Beğeniler nasıl hızlandı? Wow, bir milyon oldu beğeni. Şaka şaka, henüz on bin. Evet, Esko Barber saygılar abicim. Ben de çok memnun oldum sizleri tanıdığıma. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Evet, Hatice Kıvam Sivaslı'ya selamlar. Emre Mintaş desteğin için sağ ol kardeşim. Reis Teker teşekkür ederiz desteklerin için, çok sağ ol. Evet, bu arada Facebook üzeri de yayını paylaşmayı unutmayın efendim. Sizlere zahmet. Özellikle Facebook takipçileri. Üye olduğunuz grup sayfalarında yayını paylaşın. Resit Eker teşekkür ederim desteğin için. Sağ ol kardeşim. Evet, cadı kız abi hediye atayım mı demiş. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Hediye beklentimiz yok. Videoyu beğenip paylaşırsan memnun kalırım. E, şu an TikTok beğeni sayısı otuz bin oldu arkadaşlar. bir milyon beğeni gelirse dereye girer misiniz diye teklif geldi yine. Hayır. bir milyon beğeni de dereye girmem. Bu defa iki buçuk milyon beğeni de girerim. Çünkü hava bugün çok soğuk. Evet, bir milyon beğeni için bu soğukta değmez. Evet, şu an kırk bin beğeni geldi bile. Yani gelen beğeninin seksen katı beğeni gelecek. Evet, Belinay Yılmaz selamlar, hoş geldiniz. Adnan Elitaş Van'a selamlar. Ali Uçkuner hoş geldiniz, selamlar, saygılar. Bu arada arkadaşın süresini hatırlatayım. Henüz dört dakikası doldu. Evet, Emre Mintaş sağ ol kardeşim. Emre Mintaş teşekkür ederim desteğin için, sağ ol kardeşim.
Buyur abi. Buyur abi.
Evet, Emre Mintaş kardeşimizi de takibe alabilirsiniz desteklerinden dolayı. Kendisine teşekkür ediyorum.
Yapıyorum ya. Var abi.
Evet, Davut Gül, tavuk şiş normal menüde var ama yarışmada yok.
Ee, ne diyorlar ona?
Sevdam üç konfeti göndermiş.
TikTok yok mu TikTok?
Teşekkür ederim Sevdam üç.
TikTok, TikTok.
Asya Çelebi teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Serdar Yeşildağ hoş geldiniz.
Yok yok.
Selamlar.
TikTok gir oraya.
Evet arkadaşlar, ilk tabağında yüz tane var.
TikTok Mehmet Çöp Şiş yaz, Mehmet Su yazacak ya.
Baraja kadar yani iki yüz yetmişe kadar salata, ayran ve ekmek de bitmek zorunda. Emre Mintaş teşekkürler. Gürberlin seksen dört. Evet, konfeti yağmuru için teşekkür ederiz.
Şu an canlı, şu an canlı yayında yok.
Çok sağ olun.
Al abi. TikTok mı? Girdin mi TikTok'a? TikTok, TikTok'ta. Ya TikTok, Mehmet Çöp Şiş yaz, Mehmet Su. Tamam, tamam.
Manolya Yıldız Bodrum'a selamlar. Metin Soyak Hatay'a selamlar.
Biraz heyecanını yen, iştahını çok güzel söyleyeyim sana. Heyecanını yen yapabilirsin. Evet, Sevdam otuz dört altmış altı. Neden girişte para alıyorsunuz? Çıkışta değil dercesine. Şimdi hanımefendi, eskiden aslında biz parayı girişte değil çıkışta alıyorduk. Yani yenilmeyince. Ama şöyle bir durum söz konusuydu. E, çıkışta aldığımız zamanlarda birçok yarışmacımız nedense yarışmadan sonra bayılıyorlardı. Evet, birçok yarışmacımız parayı çıkışta alıcı, alıyoruz o zamanlar. Tam kasaya gelecek bayılma numarası şey pardon bayılıyorlardı. Evet, bu yüzden baktık birçok arkadaşımız tam kasaya gelirken bayılıyor. Dedi ki bu iş böyle olmaz. Evet, parayı artık girişte almaya başladık. Arkadaşlar inanır mısınız? O gündür bugündür bayılan yok. Bir tane daha ben yarışmacının bayıldığını görmedim. Evet, sadece ben yedi sekiz defa bir baygınlık geçirdim. O da kazanan yarışmacılara ödüllerini verdiğim vakit. Evet, bu konuya da açıklık getirdiysek başka sorularınıza geçebiliriz.
Hı.
Evet, Recep Günday, İstanbul'a selamlar efendim. Evet arkadaşlar, etler dana lokum. Kontrofile, bonfile, biftek, antrikot dananın çok özel ve lezzetli bölümleri. Onu da söyleyeyim. Evet, Gül Berlin seksen dört. Kompetilerin için teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet, beni de yarışırken görür müsünüz? Görürsünüz. Cengiz İçer, Samsun'a selamlar. Evet, Ezgünür on dört sıfır altı bildirimler gelmiyor demişsin. Doğrudur, birçok kişiye gitmiyor. Ee, bu yüzden şu anda yayında iken sayfamızdan zil sesini açıp bildirimleri al butonunu açabilirsiniz.
Ne? Ekmek. Ekmek de aldım yani. Ha. Ne oldu? Olsun.
Emine Çevik, Burdur'a selamlar efendim. Samet, kolonyalı mendil alabilir miyim kardeşim benim, sana zahmet.
Olsun ne? Hı? Hı? Bak şimdi.
Evet, Günür Husam sıfır altı teşekkürler kardeşim, desteklerin için sağ ol. Asif Guliyev, Azerbaycan'a selamlar.
Evet, Aleyna hamileyim demiş, canım çekti. Kardeşim hakkını helal et lütfen. Evet, hakkını helal et. Keşke tüm hamile kardeşlerime gönderebilsem bu çöp işi. Evet, geçen yayınlarda da TikTok'ta beş K izleyicinin, beş bin izleyicinin olduğu bir yayında yine bir hanım kardeşimiz hamileyim diye yazmıştı. Ve ben de kendisine adresini yaz kardeşim demiştim mesaj yoluyla. Sana ben çöp şiş göndereyim diye. Arkadaşlar o beş bin kişinin hepsi yazdı. Abi ben de hamileyim. Abi ben de hamileyim. Benim de canım çekiyor, bana da gönder diye. İnanır mısınız? beş bin kişi hamileymiş arkadaşlar. Bu yüzden şimdiki kardeşimize, hanım kardeşimize maalesef diyemiyorum. Adresini gönder göndereyim diye. Evet, erkekler bile yazdı. Yani tamam, yani niye erkekler yazıyor ben hamileyim? Yani bu nedir kardeş? Bak bak herkes yazmaya başladı bak. Evet, Hüsamettin demiş abi ben hamileyim sekiz aylık. Yani Bro yirmi bir x sıfır. O da demiş abi ben de hamileyim. Ne kadar ayıp. Evet, neredesin Cane Nikli? O sakallı bıyıklı arkadaş. O da yazmış abi ben de hamileyim. Hiç istemediğim halde. Kardeş yok, hamilelere göndermiyorum çöp şiş. O geçti. Evet, Bahtiyar Bahtiyar. Selamlar. Evet, bu arada kardeşimizin süresini hatırlatayım. Kardeşim güzel gidiyorsun, on dakikan oldu. Çok çiğneme. Ee, Samet'im otuz tane daha pişirelim. Aynı ayarda pişsin. Çok suyu kaçmasın et. Evet, bu arada arkadaşlar e, özellikle TikTok izleyicileri. Evet, biliyorsunuz ki birçok yayında bazı espriler dönüyor yayınlarımızda. Gerek espri gerek ciddi ciddi soran, öyle inanan öyle düşünen. Abi etlere doyurucu bir toz atıyor musunuz? Ona göre yarışmaya geleceğiz. Etinizde doyurucu var mı? Yoksa geleceğiz diye. Evet, böyle sizin yorumlarınız sayesinde güzel bir ilham aldım ben. Bunu daha önceki yayınlarda belirtmiştim. Bu doyurucuyla alakalı bir video yapacağız diye. Hatta bir değil on bölümlük bir video.
Evet, bu arada o on video, on bölümlük videonun ilk bölümünü dün paylaştım TikTok'ta. Evet, şu anda TikTok'tan canlı yayın, canlı yayını izleyenler şu anda profilde videomuz var. Size zahmet şu an canlı yayından çıkıp o videoyu izleyip bir beğeni ve bir yorum yaparsanız ve oraya, o videoya keşfetten geldim diye yorum yaparsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Ama videoyu mutlaka izleyin. Evet ve ikinci bölümden sonra sizlerin yorumlarına sığınacağız.
Ben kazanırım.
Senaryoyu sizlere göre kurgulayacağız. Evet, belki sizler bizden daha iyi senaryo yazabilirsiniz. Sizler bizleri daha iyi yönlendirirsiniz bu video konusunda. Bu konuda sizlerden de bilgi alacağım. Bilgilerinize sığınacağım efendim. Evet, Muazzez Temizkan. Kardeşim arkadaşlar bu arada çok kızanlar var haklı olarak. Evet, şu an canlı yayın hem TikTok hem Facebook açık ve yorumlara tek tek cevap verip yetişmek çok zor. Hele hele çift yayında. Evet, bu arada Facebook takipçileri, yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Yarışmaya katılım sağlamak isteyenler bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Size zahmet. Evet, Fadimen Demirci Aslan, doyurucu değil de karbonat var diye duydum. Doğru mu? Yok Fadime Hanım, biz direkt doyurucu atıyoruz. Karbonatla uğraşmıyoruz. Şimdi karbonat doyurur doyurmaz bilemeyiz. Biz direkt doyurucunun kendisine atıyoruz efendim. Evet, bu arada sizler de acıktırıcı içip gelebilirsiniz yarışma. Sen içmedin mi acıktırıcı? Kardeşim. Acıktırıcı içmedin mi gelirken?
Ne acıktırıcı?
Bak işte işte beklediğim cevap.
Acıktırıcı ne?
Allah razı olsun. Evet, güzel bir cevap verdi. Acıktırıcı ne? Evet arkadaşlar, niye doyurucu var, niye acıktırıcı yok? Demek ki acıktırıcı da olabilir. Eyvallah kardeşim. Bu cevabı bekliyordum. Teşekkür ederim. Bakın güzel söyledi. Acıktırıcı ne? E niye kardeş doyurucu var, niye acıktırıcı yok? Evet, doyurucu varmış ama acıktırıcı yokmuş. Yani zaten neyse bu doyurucu yakın bir zamanda piyasaya süreceğim. Bu işi de bırakacağım. Diyetisyenlerin ve mide küçültme ameliyatı yapan doktorların sonunu getireceğim. Ben bu işten daha çok kazanırım doyurucuyu piyasaya sürersen. Niye insanlar diyetisyen kapılarında eziyet çeksinler ki? Evet arkadaşlar, şaka, espri, gırgır bir yana da etin kendisi zaten doyurucu bir besin kaynağı. Şunu da söyleyeyim, et lifli bir besin kaynağı olduğu için ette lif var. Lif olduğu için de arkadaşlar neden yutma yarışması diyoruz? Çünkü yutarsanız eti olduğu hacmiyle, yani şu an neyse bu et, o hacimle midenizde yer kaplar yutarsanız. Ama çiğnerseniz, çiğnedikçe et hem ağızda hem midede hacim kazanıyor. Bu da lifli olduğundan kaynak.
Evet, bir arkadaş yazmış. Hiç gerginlik yapmam. Gerginliğe gerek yok. kırk tane yerim demiş en fazla. Kardeş sen yine de acıktırıcıyı düşün. Evet, Karakuyu Berfin ikinci bölümü. Videonun ikinci bölümü çok daha güzel arkadaşlar birinci bölümünden. Şu an TikTok'a attım birinci bölümü. İkinci bölümü çok daha güzel. Çünkü arkadaşın kazanıp kazanmadığını göreceksiniz. O doyurucu attığımız, etine doyurucu attığımız. Bu arada doyurucu diye attığımız toz un. Yani videodaki aslında un arkadaşlar. Yani orada beyaz bir toz artık neyse. Evet, ikinci bölümü çok çok güzel olacak. Ve üçüncü bölümünden sonra asıl olaylar başlayacak. Evet, ben şu an çok spoiler vermek istemiyorum. E, Cengiz İçer demiş. Normalde üç yüz yetmiş adet rahat yenir. Nasıl yemezler? İnsan midesi altı kilo kadar alıyor. Hayır Cengiz Bey, bu konuda sizlere katılmıyorum. Normalde üç yüz yetmiş e, rahat yenmez. Ha, yenir mi? Kesinlikle yenir. Kolay mı? Çok zor. İmkansız mı? İmkansız değil. Ama çok zor arkadaşlar. Evet, beğeni yüz K. Arkadaşlar beğeni şu an yüz K. Evet, şu canlı yayının beğenisi yüz K'da. Muhammed Ali Aksari, Aksaray'a selamlar. <coughs> Samet arkadaşın sıcaklarından getir. Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim. Evet, Evren Eti yirmi bir. Beğendin mi abicim videomuzu? Hoşuna gitti mi? Evet, öndekiler tükenirse yüz adet bitiyor bu arada. Sevda Deniz selamlar efendim, hoş geldiniz. Samet direkt tabağa al, yeni tabağa kat. Evet, bugün hava e, çok soğuk. E, denizi çok soğuk. E, sizlerde de hava zef soğuk mu? Evet, burası zef soğuk. Sizde de zef soğuk mu? Evet, tam dere havası. Yani yine beni o derede yüzdüreceksiniz he. <laughs> Evet, videoya iki milyon beğeni gelirse söz yüzeceğim bu soğukta. Yine canlı yayında. Evet, Taner'cim, güzel kardeşim. Eğer bir daha bir yayında şu dayım, şu dedem, şu nenem olur selam söyle dersen hakkını helal et. Ee, seninle yolları ayırmak zorunda kalacağız. E, Taner L yedi. Lütfen rica ediyorum. Bu esprin yeterince artık yetti. Evet, her yayında abi dayım olur, dedem olur, nenem olur. Tamam kardeş. Eşeğin nalına çiviyi çaktırma. Tamam Taner'cim, başka espri bul lütfen. Başka esprilerle gel artık. Yeter. Evet Ruken kardeşim buyur. Evet, yerimiz Denizli efendim. Sadece Denizli'deyiz.
Evet, mahkum yareni. Teşekkürler. Evet, bay bayan saç stilisti. Kardeşim selamlar. Evet, Badıkanlı içebilirsin, içmeden yarışabilirsin. Arkadaşlar bu arada ayran mayran içmeyeniniz varsa söylesinler, sıkıntı yok. Evet, ayransız da olur. Evet, normal yemek için yirmi tane kırk beş lira arkadaşlar. Yanında altı yedi çeşit ikramı var. yirmi çöp şiş bir porsiyon kırk beş lira. Evet, videoyu izleyip senin fotokopin sana racon kesiyor diyen arkadaş. Evet, ben e, finalde o şalvarı onun kafasına giydireceğim. Evet, o yanındaki bıyıklının da bıyıklarını yolacağım. Evet, onuncu bölümde neler olacak neler. O bana artistik yapan. Evet, Segret Topik doyurucu katmışlar. Aynen öyle kardeşim. Şu an doyurucu attık, adam doydu. Evet arkadaşlar, diyetisyenlere, mide küçültme ameliyatı yapanlara, doktorlara gitmenize gerek yok. Evet, bundan sonra benim türettiğim doyurucu maddeyle kilolarınızı çok yakın ve çok kısa zamanda verebilirsiniz.
Limon istiyor musun?
Hı?
Limon.
Varsa da getirsin ya.
Arkadaşlar tabii ki de şalvarı kafasına giydirmeyeceğim, bıyıklının bıyıklarını kesmeyeceğim. Çok daha farklı şeyler olur. Evet, videoyu çekmek çok zor. Yani üç dakikalık bir video için en az üç dört saat çekim için uğraşıyorsun ve iki üç saatte video, kurgu, montaj, ne bileyim altı yedi saat buluyor bir bölüm. E bir de senaryo yazmak zor iş. Kardeşim kaç dakikan olmuş? Hatırlatayım, yorumumu katayım. yirmi üç dakikan olmuş. Yeni yeni yüz adetim bitti. Ee, yani önündekiler yüz otuz ama yüz adetini bitirdiğini düşünsek yirmi üç dakikada, kırk altı dakikada iki yüz. Yani böyle yersen bir de. Ona göre. Ya arkadaşlar benim meşhur bir kelimem var. Aslında e, bu işi biz reklamsal olarak yapmıyoruz bu yarışmayı. Yani yeni yarışmacılar gelsin, kazansın ya da kaybetsin mevzusu değil. Hiçbir yarışmada da, hiçbir yayında da gel vatandaş demişliğim yok. Tam aksine çok zor bir yarışma olduğunu, benim söylemediğim canlı yayın yok. Evet, beni samimi olarak lütfen e, ciddiye alın. Herhangi bir kötü niyetimiz yok. Zor bir yarışma derken yalan konuşmuyorum, zor. Yani e, sanki biz, ben de dahil olmak üzere evimizde yemek pişirirken kişi başı üç kilo dört kilo et pişirip yemiyoruz. Yani beş kişilik bir aile nüfusuysak en fazla bir kilo et pişiriyoruz. Yemeğin arasına atıyoruz ve doyuyor gidiyor insanlar. Et, et lifli bir besin kaynağı.
Ee, çok zor bir yarışma. Eti yemek zordur. Kazananlar mevcut. İmkansız değil ama zor. Yiyenler doğrudur, yemiştir. Ee, yani gelmeden önce bir değil bin defa daha düşünün bu yarışmaya. Bir de tek söylediğim bir şey var. Yutma yarışması. Sağlam yutacaksınız abi. E arkadaşlar etler de parça parça geliyor zaten. Sıcak sıcak geliyor. Alta ısıtıcı koy diyen arkadaşlar, o et sürekli ısınıp piştiği zaman et kuruyor. Bu sefer sanki üsttekiler iyi, alttakiler kötü gibi yarışmacıya sıkıntı olur yani. Mahcup oluruz. Evet, o ısıtıcının sürekli altta yanması, ısıtması eti kurutup e, maalesef çirkinleştirecek. Onun tadında bırakabilirsin. Evet, Facebook takipçileri. Tekrarlıyorum, yarışma hakkında bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler, işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz.
Oğlum ben hayvanım diyorsun.
Evet, Facebook takipçileri şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere. Yarın görüşeceğiz. Evet, e, TikTok takipçileri. Evet, size zahmet.